Evet Göztepe taraftarlarıyla röportajlar devam ediyor. Kaç kaç biter?
Vallahi abi 3-1 alırız ya.
Kimler atar golleri?
Ya inşallah kazanırız da kimin atacağı önemli değil.
Eyvallah babacığım sağ ol. Eyvallah. Egenet TV YouTube. Kaç?
2-1.
Diyorsun.
Evet.
Kimler atar golleri?
Diouf atar. iki tane de Diouf atar.
Eyvallah.
O konuşamıyor abi. Mama mama.
Eyvallah. Konuşmayan kim var abi?
İnşallah şampiyonuz hocam.
Eyvallah babacığım. Selam, ne haber?
Sağ ol abi.
Evet, maç skoru alıyorum. <laughs> Evet arkadaşlar merhaba. Skor alayım.
2-1 Göztepe.
Kimler atar?
Bilmiyorum Allah bilir onu.
Eyvallah baba. Sen ne diyorsun?
Ben de 2-1 Göztepe atar.
Eyvallah. Evet.
3-1.
Kimler atar?
Kim atar oğlum?
Mama atar.
Söyle.
Ee, bence Mama atar sonra e, Me- Bilal Messaoudi atar. Ee, bir de Yalçın atar.
Eyvallah. Eyvallah baba sağ ol.
Abi 1-0 Ahmed Kutucu kendi kalesine.
Eyvallah.
1-0 abi.
Eyvallah.
Galibiyet. Göz göz Göztepe.
Göz göz Göztepe.
Eyvallah. Göztepe olmuşsun. Kaç kaç biter maç?
Sesim yok şu an konuşamıyorum.
Hemen siz yardımcı olun onun yerine.
3-0 alacağız maçı.
Kimler atar golleri?
Vallahi bakalım abi bekliyoruz.
Eyvallah. Kanalıma
Eyüp hikaye. Eyüp kim ya?
Tek gerçek Göztepe.
Tek gerçek Göztepe abi. Eyüp'ün içinden geçip bugün hakkını vereceğiz. Teşekkür ederim.
Eyvallah.
Abi 2-1 bizde.
Kimler atar?
Kimler atar? Abi bizim mama atar bir tane. İ- İkisini de mama atar.
Eyvallah. Sen deyim. Gitmeyin hemen ha.
Abi benden bir yorum yok.
Eyvallah sen.
Ben de 2-1 diyorum.
Eyvallah.
Gideceğiz ya.
Kimler atar golleri?
Ne 3-1 oğlum ya? Ben hiç inanmıyorum biliyor musun? Berabere ya da.
Eyvallah abi.
Abi bana göre 2-1 yenebiliriz. 2-1.
Kimler atar golleri?
Vallahi çok belirsiz aslında. Biraz çekişmeli geçecek bence maç ya.
Eyvallah. Sen ne diyorsun?
Çekişmeli çok.
Abi biz maçı alacağız. Buradan mu- mutlulukla gideceğiz abi eve. Uyumayacağız sabaha kadar.
Göz göz Göztepe.
Göz göz Göztepe abi.
Çocuklar kim konuşmadı?
Abi 3-1 yeneceğiz. Ee, çok net yani.
Eyvallah.
Bu kadar abi.
Çocuklar nerede? Evet abi. Maç skorunu alayım.
3 2-1 abi. 2-1 bizde.
Ha?
2-1 bizde.
Kimler atar golleri?
2-1. Kimler atar? Bir tane Mama. Bir de Yalçın. Yalçın.
Diyorsun.
Aynen.
Eyvallah. Kim konuşmadı?
Abone olun.
Sormalı.
Abi skor alıyorum.
Allah inşallah 2-0 bizim diyoruz.
Kimler atar golleri?
Orası Allah kerim bir tanesi Atınç'ın da kafa golüyle.
Evet.
Diğerini de bilemiyorum artık.
Eyvallah. Hemen sizdeyim hanımefendi.
Yani maç bizde de kim atar bilmiyorum.
Diyorsun.
Evet.
Siz ne diyorsunuz?
Bizde de ben de bilmiyorum kim atar.
Kardeşim değil.
2-0 bizim olur.
Kimler atar golleri?
Mama atar.
Diyorsun.
Evet.
İkisini de mi?
Evet.
Bir tane Atınç'ın var kafa golü.
Eyvallah. Hocam
Biz bugün Arda Turan'ı mağlup etmeye geldik.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Eyvallah.
Sağ ol abi kolay gelsin.
Artık söyle.
Tamam. Biz abi Göztepe'nin gençleriyiz. Bugün burada Eyüp'e de e, koyacağız. Ondan sonra Süper Lig yolları bizi beklesin geliyoruz. Bu kadar da abi.
Aynen öyle abi. Göztepe hep yes.
Eyvallah. Bekle abi şimdi.
Bu maç yok ediyoruz abi. Yok mu ediyoruz? Yok ediyoruz.
Bu kadar mı abi?
Yok. Direkt yok Bekliyoruz abi bekliyoruz.
Sen neyim yakışıklı?
Sonuçları bekliyoruz. Bu Eyüpspor buradan sağ çıkamayacak.
Bugün bitecek burası. Bugün Süper Lig yolları geliyor tekrardan abi.
Bugün bitecek abi.
Eyvallah. Bak, akın akın taraftar geliyor be. Akın akın be. Merhaba kimdeyim? Afiyet olsun. Kaç kaç biter maç?
Ee, 2 2-0 abi. Göztepe alır.
Kimler atar golleri?
Mama. Traore bir de.
Eyvallah. Sizdeyim hocam.
3-0 alacağız abi.
Kimler atar golleri?
Mama, Traore, Bilal.
Eyvallah. Sen konuşamayacaksın yutkunluk. <laughs> evet abi geldim abisinin gülü.
Merhaba abi.
Ne haber?
Sağ ol abi.
Nasıl gidiyor? Kimler atar golleri?
Eyvallah. Vallahi golleri tahmin edemiyorum ama İsmail Köybaşı atar bir tane. 3-1 Göztepe'miz yener.
Eyvallah baba sendeyim hocam.
Abi maçın sonu yeneriz ya. Başka bir şey yok.
Diyorsun.
Öyle.
3-1, 3-1. 3-1 yener Göztepe.
3-1, 3-1,
Eyvallah. Dön abisinin bana doğru. Evet abi bir arkandan abi, abi bak. Şimdi dön abi dön abi bana. Evet abisinin gülü. Kaç kaç biter maç?
Biz 4-0 yeneceğiz.
Kimler atar golleri?
Onu ne bileyim ya. Ama 4-0 yeneceğiz.
Diyorsun.
Evet.
Helal olsun abi sana.
İlk yarı 3 tane gol olacak bak. İlk yarı 3 tane gol olacak.
Eyvallah babacığım. Ne haber?
İyi abi senden.
Kaç kaç biter maç? Çok heyecanlısın değil mi?
Aynen. Abi 2-1 yeneriz ya.
Evet. Kaç kaç? 2-1 diyorsun.
Hı hı.
Kimler atar golleri?
Mama atar. Ee, bir de belki Yalçın atar ya.
Eyvallah. Hayırlı olsun. Gel abi. Geldiğini bilmiyorlar mı? İndir aşağı bir ayı baba.
Evet abi.
Söyle abi.
Abi bugün güveniyoruz. Göztepe maçı 2-0 alır.
Kimler atar golleri abi?
Abi Mama atar. Diğerini de Yalçın atar abi.
Eyvallah abisinin gülü.
Kaç kaç biter maç?
Abi 1-0 olsun bizim olsun. 1-0 alırız.
Kim atar golü abi?
Mama atar abi.
Diyorsun.
Aynen.
E, Mama'ya çok güveniyor galiba Göztepe taraftarı.
Mama atar. Yani çok güvenmiyoruz ama bu maçta atacak golü biri atacaksa Mama atar. Ya, ya da yedekten girip Diouf atar golü abi.
Diyorsun. Eyvallah abisinin başarılar diliyorum.
Eyvallah abi.
Yeneceğiz abi.
Diyorsun.
Konuşmaya ne gerek var ya? Aa, ayıp ediyorsun abi ya.
Abi ben bunu alayım kaç kaç biter?
3-0 biz yeneriz.
Kimler atar golleri?
Ee, iki tane Ali Tra- Traore atar. Bir tane de Mehmet Diouf oynarsa Mehmet Diouf atar.
Diyorsun. Hemen hanımefendi diyeyim.
Yani benim e, sadece Göztepe'nin kazanmasını istiyoruz.
Harikasınız hemen beyefendi diyeyim.
1-0 olsun bizim olsun.
Eyvallah teşekkür. Şimdi abi buyur.
Şampiyon Göztepe.
Diyorsun.
Dileklerimiz bu yönde.
Harikasın başarılar diliyorum kardeşim değil.
Şampiyon Göztepe'miz 6-0 alıyoruz bu maçı.
Çok atmadın mı?
Mama Hayır.
Atmadık abi gerçekçiyiz.
Şampiyon Mama Göztepe.
Şampiyon Göztepe.
Şampiyon. Mama hat-trick.
Sen ne diyorsun delikanlı?
Abi ben dürüst olayım 2-1.
Diyorsun.
2-1 alacağız diyorum.
Kimler atar golleri?
İki tane Tijanic yazdım.
Eyvallah.
Eyvallah abi.
Sağ ol.
Teşekkür ederim.
Bekliyorum seni.
Tamam.
Evet abi skor alayım. Gel gel. Skor alayım.
Abi skor 2-0 bizde maç. 2-1 olur ya.
Kimler atar golleri? Tek tek alayım tek tek.
7 7-0 7-0.
Valla
7-0.
2-1 biter. Bir tane Caner atar. Messaoudi oynuyorsa iki tane de o atar. Kadroya bakmadım.
Aynen. Aynı şekilde.
Eyvallah sağ ol.
Aynen kolay.
İzmirliyiz, Göztepe'liyiz. Bu akşam bu maçı alacağız. 1-0 olsun bizim olsun. Şampiyonluk yolunda dev adımlarla yürüyeceğiz inşallah.
Hayırlı olsun. Şimdi.
Bugün Göztepe'liyiz. İnşallah kazanacağız. 3 puan bizim olacak inşallah.
Geldim.
Hoş bulduk abi.
Kaç kaç biter?
2-1 alırız abi.
Kimler atar golleri?
Tijanic'le Mama atar abi.
Diyorsun.
Aynen abi.
Başarılar.
Eyvallah.
Söyle abi skoru.
Skor 3-1 Göztepe alacak.
Kimler atar golleri?
Golleri kimler atar tam olarak tahmin edemiyorum. Ee,
Penaltı olur mu?
penaltı olur. Penaltı olur ama Eyüpspor penaltıdan atar. Göztepe'nin 3'ü golü de penaltıdan olmaz. Bu kadar.
Eyvallah. Sen diyeyim hocam.
Abicim bu maç ilk yarı 2 ilk yarı 0-0. Sonuç olarak 2-0 Göztepe.
Eyvallah. Sen ne diyorsun?
2-1 Göztepe galip.
Diyorsun.
Kesin. Net.
Başarılar diliyorum. Evet abi maç skorunu alayım.
2-0 abi.
Kimler atar golleri?
Mesai de atar bir tane. Bir tane de Mama atar. Başka kimse atmaz.
Diyorsun.
Eyvallah.
Eyvallah sağ ol. Teşekkürler.
Skor garanti 3-1 abi.
Gol. 3-2 abi 3-2 göz göz Göztepe.
O 2-1 dedi ben
Eyüp'ü yiyeceğiz abi bugün.
Eyvallah baba. Sağ ol. Teşekkür ederim. İkiniz tek tek konuşun ama değil mi? Abi skor alayım.
Tamam abi. 1-0 yeneceğiz abi.
Kim atar golü?
Atınç atacak abi.
Sen ne diyorsun? Abi bekle bir dakika.
Abi 1-0 biter. Kenneth güzel estetik bir gol atacak abi.
Eyvallah. Sen ne diyorsun?
Göztepe koyacak geçecek abi inşallah.
Diyorsun. Sen ne diyorsun abisi?
Abi bu maç 3-0 Göztepe'nin.
Kimler atar golleri?
İki tane atıncım var. Bir tane de sen ne yazmak istersen yaz abi.
Ben yazmıyorum. Direkt yayınlıyorum babacığım.
Kim atar sen söyle.
Kenet atacak oğlum Kenet.
Tamam bunun dediği olsun.
Sen ne diyorsun yakışıklı?
Vallahi abi şu an bir şey yok ama yani şu an iyiyiz yani.
Eyvallah.
Yaz abi.
Eyvallah. Arkadaş abi bir dakika taraftar yorumlarını alayım abi.
Göztepe'yi desteklemeye geldik.
Ha onları görmüyorum, görmüyorum.
Göztepe'nin maçını desteklemeye geldik. İnşallah Göztepe kazanması için yapacağız.
Kaç kaç biter maç abisi?
İk- 2-0 3-0 Göztepe alır.
Eyvallah. Kimler atar golleri?
Kesin Göztepe yapacak. Ha?
Kimler atar?
Tijanic, İsmail Köybaşı. Mesela atar diyorum. Aynen. Kesin kazanırlar.
Eyvallah sağ ol. Teşekkür ederim. Maç skorunu alıyorum. Kaç kaç biter?
Maç skoru mu? Abi 3-0 gene biz yeneceğiz.
Kimler atar golleri baba?
Kimler atar bence Traore ya. Üçü de Traore'nin ya.
Diyorsun.
Bence yazacak ya.
Eyvallah. Sen diyeyim kardeşim.
Ben de yok dayı.
Yok mu abi? Sen diyeyim hocam.
Yazacak. Maç bizim olsun. Yazmazsa kırarım. 1-0 olsun baba.
Eyvallah. Sen ne diyorsun abi?
1-0 abi golle Bilal.
Eyvallah. Sen ne diyorsun abisi?
Benim bir yorumum yok abi.
Yaz da ver.
Ne vereyim?
Traore ver ya.
Traore. Traore diyelim arkadaşı kıymayalım.
Eyvallah babacığım. Sağ ol. Teşekkür ederim. Söyle abi.
Abi şimdi Göztepe gelene geçene iki haftada üç tane atıyoruz. Eyüp çok önemli. Bunu yenmemiz lazım yani ya.
Evet.
Sadece yenmemiz lazım.
Aynen. Bu maçın çok önemli olduğu belli oluyor abi zaten.
Çok yani sabahtan beri gergin <coughs> gergin uyandık. Bayağıdır da gerginiz.
Eyvallah baba.
Bakacağız bakalım abi.
Heyecan büyük.
İşe gitmedik buraya geldik bak.
Heyecan çok büyük. Evet.
İşten kaçtık buraya geldik baba.
Eyvallah babacığım.
Göztepe için.
Eyvallah babacığım. Alayım skoru.
Abi geliyoruz güzel yalı semtinden. Seviyoruz canı gönülden. Bu maçı alacağız.
Hayırlı olsun başarılar diliyorum.
Kaçarı yok.
Kaç kaç.
Sen bana yasak. Ben sana tutsak. Haftada bir buluşmasak. Hayat bize olur azap. Senin için yana kadar ölene dek seni sever. Göztepe'li Seninleyiz. Abi Göztepe'miz inşallah bugün yenecek. Kötü konuşmak istemiyoruz ama inşallah yenecek.
Yeneceğiz abi. Eyvallah. Eyvallah.
Eyvallah. Herkes abone olsun abi.
Bir daha söyle abi.
Herkes abone olsun kardeşlerim.
Nereye abi? Nereye haber olsun?
Ege, TV. Egenet TV. Devam.
Eyvallah.
Dayım artık kapat.
TV abisi YouTube kanalı. Abi indir şişeyi.
O siktir.
Ha, görmesin kamera. Evet abisi skor alayım bekle bir dakika.
Aco, Acon veri. Eyüp 1, Göztepe 2.
Ka- Kimler atar abisi golleri? Öyle kaldın. Sen değil mi yakışıklı adam?
Amına kodumun seni.
Sen değil mi abisinin gülü?
Şey küfürleri küfürleri alıyor mu?
Kaç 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 biter? Küfür yok abi. Küfür yok.
<laughs> Baba 2-1 Göztepe diyorum. Göztepe'nin gollerini kim atar hiç yorum yapmak istemiyorum ama 2-1 Göztepe skorda oynadım. İnşallah güzel kazanacağız.
Eyvallah kardeşim diyeyim.
Ben 2-1 Eyüp diye düşünüyorum ama
Skor tahminim yok.
Eyvallah.
Şey e, oyuncu tahminim yok.
Gollerden kimin atacağını tahmin edemiyorum diyorsun.
Onu yok.
Eyvallah.
Ama 2-1 Eyüp.
Tamam teşekkür ederim. Sen değil mi yakışıklı?
Bilmiyorum abi.
Yorum yok. Evet şimdi konuş.
Abi ben sana söyledim. Ben sadece golleri kimin atacağını bilmiyorum o kadar.
Eyvallah kardeşim.